Gözümüzün önüne, Bursa'nın kent içi trafiğini hafifletmek için çevre yolu projesine başlandığında, 2005 ila 2006 yıllarında yaşanan tartışmalar geliyor. O dönem, Ankara Yolu, NDA Turanköy'den başlayıp kentin kuzeyinden geçen çevre yolu için ilk hedef Geçit'teki Mudanya Kavşağı'ydı. Sonrasında otoyolla birleşip İzmir'e yöneldi. İşte, Bursa'yı transit geçecek araçların kent içine girmesini engelleyecek projeyi, bu yol kente uzak, kim oraya çıkar da kentin etrafından dolaşır, diyenler oldu. Gelin görün ki, açıldığında bile araç sayısı tartışması yapılan çevre yolu artık kent içi trafik yüküne sahip. Hele yoğunluğun yaşandığı sabah ve akşam saatlerinde İstanbul-Bursa-İzmir otoyolunun Bursa şehir geçişi olarak projelendirilen çevre yolu neredeyse Acemler trafiğini aratmıyor. Bu nedenle, 3 yıl önce otoyol Ovaakça gişelerinden başlayan ve Bademli sırtlarından geçip İzmir yönünde Konaklı'da otoyola bağlanan yeni çevre yolu gündeme geldi. Hatta, projesi bile hazırlanan Kuzey Çevre Yolu'nun 2023'te yapımına başlanacağı en yetkili ağızlardan duyuruldu. Gelin görün ki, 6 Şubat depremi sonrası yapılan seçim bütçe dengelerini bozdu. O nedenle, 31 kilometrelik Kuzey Çevre Yolu tasarruf politikaları gereği rafa kalktı. 2024'te yeni projeye başlanmayacağı için de yakın zamanda olmayacak. Buna karşın, Demirtaş Sanayi Bölgesi'nin İstanbul yoluna ve otoyola bağlantısında yaşanan trafik yoğunluğu nedeniyle Demirtaş'tan otoyola planlanan bağlantı yolu yapımı tamamlanma aşamasına geldi. Nitekim, DOSAB A gelen ya da çıkan araçların Demirtaş ve İstanbul yolu trafiğini etkilememeleri için yapımına geçen yıl başlanan bağlantı yolunun asfaltı serildi, tabela bile takıldı. Şimdilerde, yol üzerinde sanat yapıları olarak tanımlanan köprü, menfez ve bağlantılarda son çalışmalar yapılıyor. Yolun 29 Ekim'de açılması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Bursa'ya sürpriz yapacaktı. Uludağ Kirazlıyayla'da. Uzun yıllar akciğer hastalarının tedavi edildiği sanatoryum binası Bursa Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Bursa Business School olarak düzenlendi. İşte, bu binanın açılışının bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılmasının planlandığı, Cumhurbaşkanı'nın da programına aldığı kulağımıza geldi. Ancak, yoğun Amerika programı dönüşü olması nedeniyle son anda ertelemeseydi Erdoğan bugün Bursa'ya sürpriz yapacaktı. Belediyelere uyarı, evcil köpeklere yaban hayatı kuduzu arttırır. Gündemde, Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde kurulan komisyonda meslek örgütü olarak Veteriner Hekimler Birliği'ne yer verilmemesiyle ilgili eleştiriler var. Birlik, alınan kararı hayvanların refahı açısından sorguluyor ve yarar beklerken olumsuzluklar ortaya çıkacağını savunuyor. Bu konuda, Veteriner Hekimler Odası Bursa Şubesi Başkanı Melike Baysal, da artan kuduz vakaları nedeniyle belediyelere uyarı geldi. Belediyelerin sokak hayvanlarını topladıklarını anımsatan Baysal şuna dikkat çekiyor. Sokaktan köpek almak zordur. Saklanırlar, bulunmazlar. Yaban hayatına yaklaşınca da kuduz artar. Uyarısı şu: yakalayıp bir yere koyabilecekseniz, neden kısırlaştırıp kimliklendirmiyorsunuz? Kısırlaştırma, aşılama, kimliklendirme sorunu çözer. Yaban hayatına evcil köpekleri yaklaştırmak büyük sorun olacak. BTÜ Yeşilay bağımlılıkla mücadelede işbirliği yapacak. Son dönem, çeşitli semtlerden zararlı madde kullanımı haberleri geliyor. Özellikle bağımlılığın küçük yaşlara düşmesi toplumsal tehlike olarak büyüyor. İşte bu konuda önemli bir işbirliği için Bursa Teknik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Barış Tonguç la Yeşilay Bursa Şubesi Başkanı Avukat İmren Çavuşoğlu protokol imzaladılar. BTÜ Sağlıklı Yaşam ve Bağımlılıkla Mücadele Kurulu ile Yeşilay bağımlılıkla birlikte mücadele edecekler. Şair Doktor Olgun için Kazakistan'da Altın Köprü özel programı. Bursa. Ya, 1986'da SSK Bursa Hastanesi'ne kulak burun boğaz uzmanı olarak atandı. 37 yıldır bu kente sağlık hizmeti veriyor. Doktor Hüsamettin Olgun, 1971 yılında şiir yazmaya başladı. 52 yılda şiirlerinin 370'i bestelendi ve Türk sanat müziğinin unutulmaz şarkıları arasına girdi. Bestelenmiş şiirlerini de 2004 yılında Hüznün Hikayesi adlı şiir kitabında topladı. Doktor olarak şifa dağıtırken, şiirleriyle gönüllere dokundu. Yurt dışındaki edebiyat etkinliklerinde, Amsterdam'da Altın Şiir Ödülü ve Stockholm'da Humanist International Ethos Şiir Ödülü kazandı. Geçen haftada, Kırgızistan, İN başkenti Bişkek'te düzenlenen Dünya Çınlama Kongresi'ne doktor olarak katıldıktan sonra Kazakistan'ın Almatı şehrine geçti ve kendisi için düzenlenen şair Doktor Olgun'la Altın Köprü etkinliğinde duygulu anlar yaşadı. Gülmira'nın şarkılara geçen öyküsü. Gülmira Anarbayeva, ülkesi Kazakistan'dan Bursa Uludağ Üniversitesi'ne öğrenci olarak gelmişti. 2000 yılında hastalandığında kulak burun boğaz uzmanı Doktor Hüsamettin Olgun tarafından ameliyat edildi. Hastasının adı ilgisini çeken Doktor Olgun, bunun, dünya barışının gülü, gül dünyası anlamına geldiğini öğrenince yazdığı Gülmira şiiri bestelendi ve ünlü sanatçılar tarafından albümlerde okundu. Şarkı Kazakistan'da da çok sevilince, Gülmira iki ülkenin kültür köprüsü haline geldi.